Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin ikisi de çekimli eylemdir? Arkadaşlar, cümlelerde eylem yani fiil olarak kullanılan her sözcük aynı zamanda çekimli eylem olarak adlandırılır. Yani çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Eylemler kip eklerini ve kişi eklerini alabilir ancak eylemleri eylemsilerle yani fiilimsilerle karıştırmamak gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Gün doğmadan yola koyulan misafirlerimiz akşama doğru evlerine varmışlardı. Burada geçen varmak sözcüğü bir fiildir, yetişmek anlamında. Bu fiilde gördüğünüz gibi mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipi var. Dolayısıyla buna fiil dedik. Ancak doğmadan sözcüğünde geçen madan meden eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir fiil değil fiilimsidir. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Onunla bir daha karşılaşmak için her gün aynı sokaktan işe giderdi. Burada geçen gitmek sözcüğü bir fiildir ve ar er dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Ancak karşılaşmak sözcüğünde geçen mak mek eki isim fiil ekidir. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Geçen gün elektrik kesintisi nedeniyle yarıda bıraktığımız filmi bu akşam izleyeceğiz. Burada geçen izlemek sözcüğü bir fiildir. Acak ecek dediğimiz gelecek zaman kip ekiyle çekimlenmiştir. Ancak bıraktığımız sözcüğünde geçen dık dik eki sıfat fiil ekidir. Yani bu sözcük bir fiil değil bir fiilimsidir. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Saat yediyi gösterdiğinde sahilde toplanan gençlerin söylediği şarkılar duyulurdu. Burada geçen duyulmak sözcüğü bir fiildir. Ur dediğimiz yani ır ir dediğimiz geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Ancak gösterdiğinde sözcüğünde geçen diğinde eki yani dığında eki bir zarf fiil ekidir. Yani bu sözcük bir fiil değil bir fiilimsidir. Bunu da geçiyorum. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Ne zaman bize uğrasa askerlik anılarından uzun uzun bahsederdi. Burada geçen bahsetmek sözcüğü bir fiildir ve geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Uğramak sözcüğü de bir fiildir. Bu fiil sa s dediğimiz şart kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da aldık. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.